Herkese merhaba dostlar. Yeni bir hikayenin birinci bölümüyle başlıyorum. Hikaye biraz uzun ama harika bir gerçek hikayedir. Hazırsak anlatmaya başlıyorum. Keyifli seyirler. Kızın ismi Meryem. bir yetmiş üç boylarında, bal rengi gözlere sahip, narin ve güzel bir komşu kızı. Kapının önünde bir dal yakıp içtim ve izmariti atınca Meryem yani komşu kızımız bana sinirlendi. Yerden alıp üzerime doğru fırlattı. Ben de hemen sıyrıldım izmaritten. Ben ne yapıyorsun lan dedim. Meryem sen salak mısın? Niye bile bile önüme atıyorsun izmariti dedi. Ben atmadım, ne alaka? Sen denk geldin dedim. Meryem karşında çocuk yok kutsal dedi. Ben duymuyorum seni, çık git kapımızın önünden geçme sen de dedim. Meryem ya gerizekalı burası yol, babanın tapulu malı mı dedi. Ben he tapulu malımız geçme dedim. Meryem zeka yaşın on beş senin, beyin özürlü dedi. Baktım o sırada küçük köpek bana avlıyor. Gittir git dedim köpeğe bakarak. Meryem köpeği kucağına alıp gel oğlum sen bundan daha zekisin deyip gitti. Bu söyledikleri zoruma gitmişti. Ben o lafların altında kalamazdım. Meryem'e haddini bildirmeliydim. Hem komşumuz hem de aile dostumuz olduğu için kötü bir şey yapamazdım. Çocukluğumuzdan beridir aynı mahallede büyüdük. Hep iyi anlaşırdık aslında. Ama lise bitince aramızda hiçbir şey kalmadı. Birbirimize selam bile vermez olmuştuk. Bizim eve geldiğinde bile konuşmuyordum. O da benimle konuşmuyordu. Neyse sinirli sinirli plan yapmaya başladım. Ama aklıma bir şey de gelmiyordu o aralar. Neyse eve geçtim. Açtım televizyonu. Babam işe gitmişti. Evde yoktu. Annem evde. Şişko anneannem ve teyzem bizim eve geldi. Anneannemi hiç sevmem. Habire bana boş boş geziyorum diye laf söyler. Bazen içimden git mezarında bekle Grand Mom demek gelse de ailemden aldığım yüksek terbiye ve saygı bunları yapmama hep engel olmuştur. Neyse anneannemin elini öptüm. Hoş geldin anneanne, ne haber dedim. Çok şükür iyiyim. Sen ne yapıyorsun? İş bulamadın mı hala dedi. Ben hayır anneanne, ben amelelik yapmam dedim. Anneannem ben köyde bağda bahçede çalıştım bir çuval buğday için. Taşı sıksan suyunu çıkarırsın oğlum. Git çalış ya da oku dedi. Ben bakarız anneanne güle güle dedim. Annem terliğiyle zütüme vurdu. Saygısız terbiyesiz diyerek kovdu beni. Ulan kaç yaşına geldim, senle hala terlik yiyorsan vay halime dedim çıkarken. Meryem'in bana ayarından sonra annem ve anneannemin ayarı beni iyice sinir etmişti. Dışarı çıktım, bu sefer kapının önünde oturmayacaktım. Çünkü sıkılmıştım ve sinirliydim. Bizim mahallede bir futbol sahası var. Genelde liseli ve ilkokullar orada maç yapar. Ben de bakayım bu bebelerin maçına karışayım falan dedim. Neyse gittim oraya. Orada kanki Mustafa'yı gördüm. Top koşturuyor. Ben de ne yapıyorsun lan pekenet? Kaç yaşında adamsın? Utanmıyor mu dıbına koyayım dedim. Mustafa ne alaka futbolcular da koşturuyor dedi. Ben ses kes beni de maç alın ama sadece forvet oynarım dedim. Mustafa yok oğlum sen tak gibi oynuyorsun. Gittir git dedi. Neyse beyler hemen maça dahil oldum. Önce beni istemezseler de ben zorla forvette durdum. Mecburen takıma aldılar beni. Oyunu bölmemi istemediler. Maça devam ederken Muzo lakaplı gevşek arkadaşım bana faul yaptı. Ben zaten sinirliyim.
Yediğim ayarların etkisiyle Muzo'ya kafayı Zidane gibi çaktım. Bu gevşek yerde yuvarlanıyor. Baktım hemen olay yerine tüm mahalleli geldi. Ben de bilerek kıskandığı için faal yaptı bu gevşek. Ben de kafa attım abilerim, ablalarım dedim. Liseli binler gaz veriyor mahalleliye. Neyse Muzo yerden kalktı, bana saldırmaya çalışıyor. Ben de tam döveceğim bini ama mahalleli beni tutuyor resmen. Bu arada pozitif bir ayrımcılıktan bahsediyoruz arkadaşlar. Mahalleli benim zeki ve yakışıklı, aynı zamanda güçlü olmamı kıskanıyor. Neyse Mustafa kolumdan tutup beni evime götürdü. Mustafa'yı sevdiğimden ona bir şey demedim. Muzo gevşeği hala hönkürüyordu ama o kafanın orada bitmeyeceğini biliyordum. Mustafa ile kapının önünde biraz oturduk. Neyse Mustafa ben eve gidiyorum. Senle sonra görüşelim kanka. Akşama doğru ararım. Sizin damda kuşları uçurur zıbına kodumu kekosu deyip tokalaştım. Ulan az önce maçtan yeni gelmiştim. İlk başta bizim eve anneannem gelmişti. Şimdi daha eve girmeden kapıda sanki milyonlarca terlik vardı. Ben şok olmuştum. Kalbim çarpmaya başladı terlikleri görünce. Kapıyı yavaş yavaş açtım. Ve Meryem karşımda kısır yiyordu. Birden heyecanlandım. Acaba bu sabah yaptıklarımı anlattı mı diye heyecanlandım. Meryem bana ters bir bakış attı. Hemen kafamı anneme çevirdim. Neredeydin dedi. Beni kovdun ya dedim. Annem de hemen misafirlerin yanında ay bu çocuk yalana da başladı dedi. Neyse Meryem'in annesi Dilek teyzeyle konuştum. Oğlum nasılsın? Nasıl gidiyor diye bana sorular soruyordu. Ben nasıl olsun Dilek teyzeciğim, boş boş takılıyorum. Bir tak yaptığım yok dedim. Dilek teyze oğlum nereye kadar böyle gidecek dedi. Ben aman Dilek teyze altı üstü bir senedir bir şey yapmıyorum. Daha gencim. Askerliğim gelsin bir şeyler yaparım dedi. Dilek teyze hepimizin senin iyiliğini istiyoruz dedi. Ben sağ ol Dilek teyze, Fatih amca ne yapıyor dedim. Fatih amca Meryem'in babası, Dilek'in kocası bu arada. Dilek teyze ne yapsın çalışıyor o da işte dedi. Ben iyi iyi çalışmayana ekmek yok. Bizim babalık da kendince bir şey yaptığını sanıyor dedim. Dilek teyze kahkaha attı. Dilek teyze ilahi kutsal dedi bana. O arada Meryem diğer komşularla sohbet ediyor. Ev aşırı kalabalık. İçimden bir oh çektim. Sabahki olanları bizimkilere iyi ki anlatmamış. Kalabalığa daha fazla dayanamayıp odama geçtim. Odama bir girdim. Eve gelen tüm mahallenin çocukları odamda. Bilgisayarı gibiyor. Lan kalkın gittirin gidin oradan. Sizin ne haddiniz oğlum? Çıkın lan odamdan diye bağırdım. Mert isimli şeytan kocası lakabı taktığım dokuz yaşında açık gözlü bir veletti. Bir baktım bunlar kız giydirmece oynuyor. Ben oğlum ne oynuyoruz lan siz dedim. Mert abi bilmiyoruz dedi. Ben lan gittirin gidin Barbie giydiriyor gevşeklere bak deyip hepsini odamdan kovdum. O sırada Meryem çocukları niye kovuyorsun diye kızdı bana. Ben de sana ne Meryem git kısırını yesen dedim. Meryem kutsal hala sen gerizekalısın dedi. Ben de sana lan böyle yaşamaktan memnunum. Kalk git gözümü görmesin seni dedim. Meryem şuna bak ya girdiği triplere bak. Oğlum sende var mı biraz dedi. Ben kapıyı suratına kapattım. Bu binlerin girdiği indirdiği şeyleri P C'den sildim. Bilgisayarın anasını gitmişler. Açtım dopeden diye motherfucker diye Bir müzik yüksek sesle dinliyorum. Ardından odamın kapısı çaldı. Annem geldi. Şu müziği kapat. Anneannen içeride headbang yapıyor dedi. Şaka lan şaka, müziği kapat diye kızdılar. Bir de adam gibi müzik dinlemediğimi söylediler. Size ne la, istediğim müziği dinlerim. Neyse fazla baskı altında kalmamak için kapattım müziği. Beyler oda dediğime bakmayın. Odam süt kadar bir yer. Ama yine de fazla küçük değil tabii. Bir sürü şey var içeride. Odamda bunaldıktan sonra balkona çıktım. Etrafı izliyorum. Gökyüzüne bakıp nefes alıyorum. Resmen Nirvana'ya ulaşmış gibiydim. O sırada veletlerden biri abi Wi-Fi şifresini versene dedi. Ben de giptir git lan muallak. Dışarıda gülle filan oyna. Nasıl çocuksunuz siz ya dedim. Bir iki dakika sonra veletin anası oğlum şunlara ver şifreyi rahat durmuyorlar dedi. Ben de mecburen verdim şifreyi. Hala saf saf oyun oynuyorlardı. Güzel bir oyun oynasalar da içim yanmasa. Bu iki binler harbi saftı buna koyayım. Neyse akşama doğru Mustafa beni aradı. Gel gezek diye. Daha komşularımız bizim evdeydi. Meryem bir iki saat önce çıkmıştı. Artık nereye gidiyorsa sormadım tabii. Kapının önüne çıktım. Mustafa muhalleye motorla gelmiş. Hadi atla dedi. Geçtim arkasına atladım. Ben nereye gidiyoruz kanka dedim. Mustafa köprü altına dedi. Ben tinercelere mi gittireceğin kendini pekenet diyerek güldüm. Mustafa seni vereceğim oraya dedi. Ben nereye gideceğiz Totoş dedim. Mustafa sürpriz kanka dedi. Mustafa ile geldik sahile, sürpriz dediği sahilmiş meğersem. Sen bekle iskeleye doğru git. Ben büfeye gidip geleceğim. İskeleye doğru gittim. Bir sürü dayı olta atmış balık bekliyor. Bir tane dayı köpek balığı yakalamış gibi seviniyordu. Yakaladığı ise yengeç. Ulan gözümün önünde yengeci öldürdüler. Ben de dayanamayıp ayıp ayıp yengeci niye öldürüyorsunuz amca dedim. Dayı bana tip tip baktı. Yanındaki sarhoşla birlikte amca yeğenim bu yenir. Sen hiç bu işlerde anlamıyorsun belli dedi. Yazık be dayı, can çekiştirdiniz hayvana dedim. Amca lan yok öyle ölüyor dedi. Ben de bunlarla biraz atıştım. Oralara geçiyorum. Mustafa elinde iki tane içecekle geldi. Geçtik kayaların o tarafa, içmeye başladık. Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonuna geldik. Hikayenin devamı için videoya deli bir like atmayı unutmayın. Ayrıca abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan ilk sizin haberiniz olur. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Esen kalın.